Muhammedin seyyidina ve ahir meded ya Resulallah, meded ya Sadat, meded ya Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel bâkiyâtu salihat hayrun inde rabbike thâben ve hayrun emela. Baki olan Allah Azze ve Celle tabi ve hayır işler, salih ameller bakidir. Ondan kalanı bir dünyadan insan ya salih amelle gider yahut kötü amelle, ikisi de faydalı olan, baki lazım olan bize salih ameldir. Bu salih ameli Şeyh babamız onun işte en büyük bizim gördüğümüz yaşayan misal olarak Şeyh Nazım Hazretleri'dir. Onun hayatıdır. Bütün hayatı salih amelle, İslam'a hizmetle, insanlara hizmetle geçti. Kolay geçmedi. Zor bir hayatı vardı Şeyh babamızın ama onlar hepsi geride kaldı. Onların sevapları baki olan ona hem kendisine hem hidayet olan insanlara, her kişi ne kadar hidayete ulaşırsa onun da Şeyh babamızın hanesine yazılıyor. Şimdi bu Kıbrıs'ta İslam kalmışsa Şeyh Nazım Hazretleri'nin hürmetiyle, onun çabasıyla, mücadelesiyle durmuş. Onun gittiği zaman yani 23-25 yaşlarındaydı. Oradaki firavunlara karşı dini kökünden kazımaya uğraşıyorlardı. Neredeyse başarıyorlardı. Kimse ses çıkaramıyordu. Kimse bir şey diyemiyordu. Tek Şeyh Nazım Hazretleri karşı durdu. Milleti hidayete eriştirdi. Korkmalarını, korkmasında Allah'tan korkusunlar diye oradaki bu kefereye karşı İslam dinini kaldırmaya uğraşanlar başaramadı. Orası şehitler var. Sahabenin zamanından Peygamber Efendimizin sahabeleri orada yatıyor. O üstündekiler gelip geçicidir. Onun için Allah birilerini gönderiyor. Bu da Şeyh Nazım Hazretlerinin nasibine düştü. O da onların ecrini aldı. Oradan bütün dünyaya hidayete vesile oldu. Binlerce, yüz binlerce insan bu İslam'la müşerref oldu. Müslüman olup da hiçbir şeyden haberi olan gavurdan beter çok insanlar vardı. Onlar da hidayete erdi. Hepsi baki amellerdir. Bunlar salih amellerdir, makbul amellerdir. Mühim olan bunlardır. Ötekileri zulüm edenler, İslam'a karşı çıkanlar rezil oldu gitti. Ahirette çekecekleri daha kötüdür. Salih amelle gitmedi, kötü amelle. Baki amelleri şerdir. İnsanlara kötülüktür. Yoldan çıkarttıkları insanlara kötülük yapmışlardır. Herkese kötülük yapmışlardır. Onlar da cezalarını bulur. Bizim mühim olan burada salih amelle gitmemiz. Baki olan onlardır. O mühimdir. Dünya için gelmedik, ahiret için geldik. Allah dünyada da verir, ahirette de verir. O da, ona da mani yoktur. Allah muhafaza etsin. Bu Şeyh babamızın gösterdiği Peygamber Efendimizin yolunda gitmeyi nasip etsin. Sabit kadem kılsın inşallah bizi de. İmanımıza da kuvvet olsun. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.